Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kış savaşı resmen başladı. Rusya Avrupa'ya doğalgaz hattını kapattı. Financial Times, Rusya'nın yaptırımlar kaldırılıncaya dek Avrupa'ya gaz satışını durdurduğunu duyurdu. Konuyla ilgili açıklama yapan Beyaz Saray, Rusya enerjiyi bir silah olarak kullanıyor, Kuzey Akımı 1'i kapatmayı seçiyor dedi. Financial Times'a yer alan habere göre, Kremlin, Rusya'nın Kuzey Akım bir boru hattı üzerinden Avrupa'ya gaz arzının, Ukrayna'yı işgali nedeniyle Moskova'ya karşı yaptırımları kaldırmadıkça tam olarak devam etmeyeceğini açıkladı. Gazprom daha önce teknik bir arıza nedeniyle Nord Stream 1'deki akışları durdurduğunu söylemişti ancak yeni gelen açıklamayla gaz akışının yaptırımları kaldırılıncaya kadar verilmeyeceğini duyurdu. Avrupa'da derinliği en fazla olan Hollanda merkezli sanal doğalgaz ticaret noktası TTF'te işlem gören Ekim vadeli gaz kontrat fiyatı 2 Eylül Cuma günü 214,66 Euro'dan kapanırken, doğalgazın megawatt saat fiyatı bugün güne 275 Euro'dan başladı ve 12.40 itibarıyla 270,23 Euro'dan işlem görerek %26'dan fazla artış gösterdi. Rusya'nın kararıyla ilgili açıklama yapan bir Beyaz Saray yetkilisi, Rusya enerjiyi bir silah olarak kullanıyor, Kuzey Akımı 1'i kapatmayı seçiyor. ABD'nin Rusya'ya yaptırımları, Kuzey Akımı 1'in çalışmasının önünde engel değil açıklamasında bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.